Bugün size ikinci videomu çekiyorum. Tekrar merhabalar. Bakın güneş çıktı ve her yer eridi, çözüldü ve hava sıcaklığı yavaş yavaş normale, yani buranın, Belçika'nın havasına göre normale dönmeye başladı. Ee, bakın ben size bir tane daha saksımın kutusunu açacaktım ama, daha doğrusu kapağını açacaktım ama benim e, geçen Eylül'de Türkiye'den getirdiğim Francesco Baldi'mle bronze ve arkada da şu, belki bilmiyorum Türkiye'deki sevgili arkadaşlar bilebilirler. Şu bakın böyle pompon gibi, yani hangisi hemen parmağımla da göstereyim. Bakın şunlar. Şu. Bunu da Türkiye'deki bahçemden getirdim. Bu otlar, ama bu otları sonra sökeceğim. Şimdi değil. Güneşte çıkınca çekim biraz parlıyor. Biraz engelleyeyim güneş ışığını. E, bakın Francesco Baldi'lerim e, kafa yerinden de e, yavruluyorlar. E, gördüğünüz gibi bu sabahki e, donda da buradaydı bu saksı. Herhangi bir yerde değildi. E, ve e, benim her videomda söylemek istediğim, hani diyorum ya size, saksılarımın yerini çok değiştirmiyorum. Ve e, ne yapıyorum? Korumaya alıyorum bir şekilde ama bunlar bahçede dış mekandalar. Görüyorsunuz ben bunu Eylül'de Türkiye'deki bahçemden getirdim bu Francesco Baldi'yi, bu bronzeyi. Bronze zaten e, kıpkırmızı olur. E, yani baharla birlikte zaten e, daha böyle bordoya dönecek rengi. Şu anda biraz daha renkli, yani daha koyuya dönecek rengi, yani yazın sıcakta. Şu böyle pompon gibi yeşilleri de ben çok seviyorum. Bu da aslında nadir tür bir sukulent. Bunu da yine Türkiye'deki bahçemden getirdim. Hazır dış mekan çekimi yaparken havada güneşliydi. Size bu saksımı da göstermek istedim. Bakın çok güzel büyük bir saksı bu aslında. Şunu da belirtmek isterim. Benim gibi Avrupa'da yaşayan sevgili arkadaşlar, bu saksının donmamasındaki en büyük etken, bakın ben aslında hafif korunaklı gibi, görüyor musunuz? Bu saksının altına koyduğum için hafiften böyle korunaklı oluyor. Yani bu saksılar, yani şu benim saksılarım çatı görevi görüyor bir nevi. O nedenle birçoğunu ben kaybetmiyorum. Yani dediğim gibi en güzel türlerden mesela bu kaynana topuzu. Mesela bunlar hep donmuyorlar. Bunlar tabii dayanıklı türler biliyorsunuz. Dolayısıyla bunları burada büyütüyorum. Bu saksımı göstermek istedim. Çünkü bu saksımı size hiç göstermemiştim ben. Böylece görün istedim. Şu anda güneş tam parlak ama hafiften bakın gölgemden de görüyorsunuz. Renkleri çok güzel, çok muhteşem. Benim sabahki videoma destek yorumu yazan herkese tek tek teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekleri söylüyoruz hep birlikte. Ama gerçekleri duymak insanları eğer üzüyorsa, yani ben bunda hani kötü bir niyet aramıyorum. Ben sonuçta maddi gücü alıp olamayanlarla ilgili kendi hissimi paylaştım.
Ama dediğim gibi bunu siyaset sanan sevgili arkadaşlar kendileri bilirler. Zaten birkaç tanesi beni takipten çıkmış. Yani çok da umursamadım. Bir tane daha baldi saksı var. Onu size göstermeye çalışıyorum da. O nedenle böyle aralardan aralardan dönmeye çalıştım ama şimdi gölgeden doğru çekeyim. Siz daha güzel görün. Bakın şu aradaki saksım. Oraya şimdi erişemedi kolum. Bu da baldi. Ee, bunu da yine Türkiye'den getirdim ben. Buradaki ilk kışları ama inanın Türkiye'nin kışından sonra e, burada bunlar büyüyorlar. Aslında geçen sene benim e, bahçemde eksi on birlerde Kartepe Kocaeli'nde, ona rağmen donmadılar. Yani dolayısıyla geçen seneden biraz da alışkınlar soğuğa. Bakın benim burada bebeklerim var. Bu bebeklerim de büyüyecekler inşallah. Nadir türlerden de var. Ee, bakın Avrupa'da da bunlar oluyor, büyüyor. Yani belki de biraz benim şansım, biraz benim sevgim. Yani böyle de bir durum var sevgili dostlar. Yani sabahki videoma gösterdiğiniz yorumlar, ilgiler, destekler için çok çok teşekkür ediyorum. Bakın burada benim bir tane daha şey var. Böyle Perle Nürnberg tarzı ama e, renklenmiş. Bu e, etrafındaki siyah şeyler e, nedir derseniz bir dokunayım. Ben de tam bilmiyorum ne olduğunu, anlamaya çalışayım. Ha, bu şey e, hafiften böyle şey gelmiş üstüne, yaprak gelmiş. O da üstünde böyle şey olmuş, çürümüş. Yani bu da böyle bir kafa. Ee, bu da Perle Nürnberg cinsi bir sukulentimdi benim. Bakın burada da bebişlerim var. Bakın çok da güzeller. Ee, şimdi güneşte çekim yapıyorum ama e, e, yani bu havada çekim yapmam gerekiyor. E, çünkü hava birazdan, çünkü yağmur yağar burada. Birdenbire yağmur yağar. Hiç anlayam anlayamazsınız. Bir bakmışsınız beş dakika sonra hiç yağmur yağmamış gibi. Hazır fırsat varken çekim de yapmak istedim. Bakın burada da bebişlerim var. Bunları zaten biliyorsunuz, çekmiştim size. Bakın arkada yine benim graptolarım. Özellikle budadım ben onları. O şekilde rozet olsunlar diye. Bakın bir tane daha saksı göstereceğim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şuraya bakın. Şu bebişlere bakın. Şu bebişlerin rengine bakın ya. Çok güzeller bakın. Bunları ben Belçika'da buna, bu noktaya getirdim. Bakın bu muhtemelen kristat olacak. Bakın şu ekranın ortasındaki. Ne, ne güzel de renklenmiş. Bakın görüyorsunuz. Belçika'da ben bu bebekleri burada bahçede e, yani bu hale getirdim. Bir iki tane kayıp var. Hiç önemli değil. Zaten hepsinden birden fazla vardı. Bu şekilde bakın oluyorlar. Bakın burada benim bir kaktüsüm daha var. Bu da burada.
Ya bu da Ferocactus cinsi. Bunları da ben İtalya'dan bana hediye gelmişti bunlar. Bakın burada başka ne var? Yine bebişlerim var. Bakın arkalarda falan görüyorsunuz. Yani olmayacak diye bir şey yok. Parmak kaktüslerimi zaten biliyorsunuz. Şunu düzelteyim. Şu biraz şey olmuş rüzgardan. Rüzgardan çıkmış. Şunu bir düzeltivereyim. Bir yandan hem çekim yapmaya çalışıyorum, hem elimle düzeltmeye çalışıyorum. Şimdi size hangi saksımı açacağım biliyor musunuz? Şunu. Bakın. Bakın bakın bakın. Sabah don vardı demiştim ya size. Bakın. Bunlar kübik frostlar. Ee, bunları nereden almıştım? Beringen'den almıştım. Belçika Beringen. Almanya sınırına çok yakın bir bölgeden. Ee, bu da bir Agavoides türü. Bu da çok büyük sevgili arkadaşlar. Ee, yani ne kadar elimle bir şey yapayım. Bakın şöyle büyük bir kafa. Aa, bunu da buradan Belçika'dan, Tervuren'den almıştım. Ben Tervuren'de oturuyorum çünkü. Aa, yine benim burada bakın e, Varyete graptolarım ve e, hayalet graptolarım var. Graptopetalum bunlar. Bunlar pembe graptolar. Bakın, ha şöyle durayım da güneş almasın, parlamasın. Çünkü çekim etkiliyor güneş. Bakın. Yine benim burada bakın hep şeylerim, graptolarım. Aa, bunun ismini tam bilmiyorum ama bu da çok büyük bir sukulent. Aa, bunu da buradan almıştım. Bizim buradaki yakındaki çiftçi marketten. Bakın o da bayağı bir büyük. Ondan sonra burada bebekler var. Bebekler koymuşum. Yine bir grapto dal atmış. Bakın yavrulayan bir türüm var demiştim ya size dünkü videomda. Echeveria Blue Prince anlatırken bu mesela kendi yavruluyor. Böyle yandan yandan böyle bir nane gibi e, dal atıp atıp yavruluyor. Ben e, bunu ilkbaharda ayıracağım. Yani ayrı bir saksıya alacağım. Çünkü bu çok güzel. E, çiçekleri de çok güzel oluyor bunun. Yani bir Sempervivum cinsine benziyor ama değil. Bakın e, sevgili arkadaşlar, e, buralarda neymiş bu? Şunu alıvereyim. Yaprak kurumuş, üstüne düşmüş. Yani her şey e, çürümüş değildir. Yaprak çürümüş, üstüne düşmüş. Aldık onu da. Bakın bu böyle yavruluyor. Çok da güzel. Bakın her yeri de yavru dolu. Bakın e, aralardan göstermeye çalışıyorum size ama. Bakın her yerinde yavrular var. Bu böyle yavruluyor. Bu böyle bir cins. Çok da bereketli bir cins görüyorsunuz. Bu öndeki de, yani şu da onun yavrusu. Böyle yavruluya yavruluya büyüyor. Yani e, benim tahminim bu Avenium'un bir cinsi. Aslında ben bunu tek kafa aldım. Bakın şu e, yaprakların cinsinden anlayacağınız gibi biraz Avenium'a da benziyor. Değil de böyle enteresan arada bir tür. E, ismini bilmiyorum ama öğreneceğim inşallah bir şekilde ben bunun ismini. Böyle güzel de bir tür bakın. Yani e, hem büyük gül gibi hem küçücük gül buketleri gibi muhteşem bir tür. Ben bunu ayıracağım.
Ondan sonra benim başka aralarda bir şeyim var mı diye bakıyorum. Bazen sürprizler olabiliyor aralarda. Bakın bu saksımı da bu şekilde size göstereyim istedim. Ee, bu sabahki donda bunu açamadım ben çünkü çok o, üşüdüm. Uzun da bir çekim olmuştu çünkü. Bakın böyle güzel de bir sukulent saksım. İşte bu sabahki donda mesela hiçbir şey olmadı. İşte her e, sukulent e, maalesef dayanıklı olmayabiliyor donlara ama işte ben korumaya çalışıyorum mümkün olduğu kadar. E, bu şekilde bakın sabahkiler, eğer sabahkileri dondu zanneden varsa yani e, rengine göre değil. Bakın hepsi sapasağlamlar. Bakın, bakın görüyorsunuz. Yani ben şimdi yakın çekimle de alıyorum size. Şu anda don çözüldü. Yani don çözüldü derken bahçede çözüldü. Hava sıcaklığı normale dönüyor. Ve ben size dışarıdaki saksılarımı güneş halinin, yani güneşten sonraki durumunu da gösteriyorum. Çünkü olur ya belki bazı arkadaşlar ya bunlar yaprakları donmuş gibi görünüyor diye düşünebilirler. Öyle bir şey yok. Bakın renkler muhteşem. Güneş çıktı. Yani soğuk oldu, güneş çıktı. Renkler böyle oldu. Yani işte böyle güzel güzel burada büyütmeye çalışıyorum. Yani hepsi renkleniyorlar. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Bakın bu da böyle pembe pembe açar. Çok güzeldir. Türkiye'de birçok kişi de vardır bu. Bana da hediye gelmişti o. Bakın şu rengine ya. Şu renge bakar mısınız? Ben şimdi biraz gölge yapayım istiyorum siz rengini tam anlayın diye ama böyle işte bakın yakut kolyesi de donmadı. O da burada yaşıyor. Sağlıklı. Diğerleri de buradalar. Yani sabahki dondaki halini gördünüz. Bir de şimdi güneş çıktı. Bakın hiç donan yok. Maşallah <laughs> diyelim bunlara. Bu şekilde size tekrar ikinci bölüm bir video çekmek istedim. Evet. Bakın böyle. Şu iki saksımı da şöyle güneşte göstereyim size. Uzaktan da görün. Böyle büyüyorlar. Demek ki e, Avrupa'da da bir şekilde yöntemini bilmek gerekiyor. Belki de ben çok seviyorum. Ondan mı acaba? Yani <laughs> bazen diyorum ki üstlerini örtmeyeyim. Mesela bu camdakilerin üstünü örtmedim ben hiç dediğim gibi. Ama bunları korunaklı kapaklı saksılarımda büyütmeye çalışıyorum. Ha bir şey daha söyleyeceğim size. E, pratik olması açısından. Mesela e, benim gibi bu şekilde e, camının üstünde sukulent saksıları olanlar, Avrupa'da ya da Türkiye'nin soğuk bölgelerinde yaşayanlar. E, mesela kar yağdı, don olacak. Saksılarınızı korumanız lazım ama bahçenizin işte böyle korunaklı yeri yok ya da evinizin salonunda yer yok ya da kapalı bir balkonunuz yok. Bakın şöyle yapın. Üzerlerine ya kalın e, havlular atın bu saksıların Ya da e, şey yapın, kalın poşetler olur ya mesela, kalın brandamsı gibi. Onlardan e, örtün, onlarla sarın, tekrar üstüne battaniye yayın. E, ya da bu dediğim gibi işte poşetle sarın ya da üst, onun üstüne de havlu atın. O şekilde de koruyabilirsiniz bakın. Bu da bir yöntem. Ben çünkü onu da yapıyordum Türkiye'deyken. Ha, burada gerek kalmadı gibi oldu. Çünkü e, benim şöyle de söyleyeyim, cephe de çok önemli. Yani burası sabah güneşi alıyor ve şu anda öğleden sonra saat neredeyse bir oldu. Hala güneş. Yani burası öğleden sonra üç buçuk dörde kadar güneş alan bir cephe. O nedenle belki de donmuyor benimkiler. Hani siz e, sukulent saksılarınızı veya kaktüs saksılarınızı konumlandırırken güneşin e, doğuş ve batış yönüne göre de bu konumlandırmayı yapabilirsiniz. Benim e, sukulentlerimin donmamasındaki en büyük etkenlerden birisi de konumlandırılmaları. Bakın bu taraf da aynı şekilde güneş alıyor. Bakın köşeden güneş vurdu mu her yere veriyor aydınlığını ve sıcaklığını. O nedenle ben kaybetmiyorum bunları. Bakın parmak kaktüslerim de burada. Evet, videomun bugünkü ikinci kısmı. Evet, sabah don oldu. Dondayken size, daha doğrusu zirai don varken çektim. E şimdi de zirai dondan sonra hava sıcaklığı yavaş yavaş arttı ve sukulentlerimin son durumlarını paylaşmak istedim. Hani donmamış halini de görün. Yani şunu demek istedim. Sabah belki renginden dolayı ya bunlar az donmuş gibi düşünenler varsa bu tezi çürütmek için de bu videomu çektim. Ee, İnşallah yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.